Şükür. Nimeti Celalullah, bereketi Halilullah, şefaat Ya Resulallah. Bismillah ile açtır Allah'ım, nimeti taştır Allah'ım, cemalini ulaştır Allah'ım, Mekke Medine dolaştır Allah'ım. Bu sofralar nurdur, kaza belaları geri durdur Allah'ım. Bu sofralar mamurdur, bu sofralarda Halil İbrahim bereketi bulundur Allah'ım.
Hepinizi saygıyla selamlarım. Her seçimde hemen hemen başlangıç noktalarımızdan birisi sanayi sitesi. İnşallah bu seçimde de bize hayırlara vesile olacak, hayırlar getireceğine canı gönülden inanıyorum. Biz on beş yıldan bu tarafa Karabük'ü idare ediyoruz. on beş yıldan bu tarafa sizin tüm haklarınızı elimizden geldiği kadar savunduk. Yani sizle ilgili ne yapılması gerekiyorsa elimizden geldiği kadar gayret ettik.
Şurayı kapatsana Murat. Kapat da geçmesinler.
Sizlerden toplanan her liraları size hizmet olarak geriye çevirmek için gayret ettik.
Geçmesinler diyorum şunu.
Değerli dostlarım, su metreküpü Karabük'te altı lira ve Türkiye'nin en kaliteli suyu. Ulaşım Türkiye'nin en ucuz ulaşımı. Doğalgaz iki yıl gibi bir süre içerisinde doğalgazı dağıttık. İki tüp yerine iki yüz elli liralık doğalgaz kullanıyor. İki tüpün fiyatı bin üç yüz lira. bin üç yüz lira su. Ekmek Türkiye'deki en ucuz ekmeği hazırlıyoruz. üç lira yetmiş beş kuruş. Yani hane başı aşağı yukarı Karabük Belediyesi iki bin beş yüz lira ile üç bin lira arası bir ucuz yaşamı sağlamış oldu Karabük'te. Ve yapmış olduğumuz işler bugün işte köprüler olsun, yollar olsun, alt geçitler olsun, istinat duvarları, kütüphane, dolmuş durakları, yürüyen merdivenlerimiz, asansörlerimiz, su problemi, su problemi tamamen çözüldü. Yağmur suyu drenaj problemi tamamen çözüldü. Safranbolu'yu Karabük'e bir yol verdik ki milyonlarca liralık yatırım yaptık. Ve borç içinde işçisinin maaşını ödemeyen, ödeyemeyen bir belediyeden, bakın işçisinin maaşını ödeyemeyen bir belediyeden şu anda Türkiye'nin en zengin belediyesi yaptık, gayrimenkul belediyesi. Niye? Şükürler olsun. Hiçbir etrafımızdan, bizden kimse belediyenin kasasına elini sokmadı ki bunlara da izin vermedi. Şimdi beş yıl daha sizden vekalet istiyorum değerli dostlar. Biz biliyoruz ki sizin duaları, sizin destekleri, sizin gönül birliğiniz bizi bugüne kadar on beş yıldır belediye başkanı yaptı. Bu beş yılda da gene yapacağımız işler Karabük'ü bir kademe daha yukarıya taşıyacağız inşallah. Yaşanabilir bir şehir olarak. Bu programımızda çocuklarımız var, gençlerimiz var, yaşlılarımız var.
Ve bugüne kadar konut sahibi olamamış, konut sahibi olma arzusu içerisinde olan orta gelirli arkadaşlarımız için konut projemiz var. Şimdi çok basit olarak size anlatayım. Çocuklarla ilgili. Bugün eğitim öncesi okullar ve kreşler, kreşler bugün çocuklarla ilgili çok önemli bir şey. Şu anda benim yetmiş tane sosyal yaşam merkezinde beş yüz çocuk bundan faydalanıyor. Bunun özele verdiğin zamanki bir aylık ücreti on bin lirayla on beş bin lira arası. Biz istiyoruz ki Karabük'teki bütün çocuklar eğitim öncesi bu okullardan faydalanabilsin. Aileler de çocukları daha iyi yetiştirmek için gayret sarf etsin. Diğer bir mola evleri projemiz şu. O da çok özel çocuklar var. Yalnız ailelerin bakımlarına ihtiyacı olan gençler, çocuklar var. Aileleri hiçbir zaman bir sosyal hayatları olmuyor. Bir problemleri olduğu zaman, bir işleri olduğu zaman bu çocukları bu mola evlerine bırakacaklar. Kendi işlerini gördükten sonra iki saat, üç saat, beş saat sonra çocuklarını geri alabilecekler ki bu da çok güzel bir proje. Diğer de ders çalışma istasyonları. Şu anda Karabük eğitimde çok başarılı bir şehir. Yani çok başarılı bir şehir. Yalnız Karabük'ten her sene tıp fakültelerine otuz beş kırk tane çocuk veriyoruz. Bakın her sene. Bu muazzam bir şeydir. Şu anda Türkiye'nin her yerindeki hastanelerde Karabüklü doktorlara rastlıyoruz. Şimdi bu ders çalışma istasyonlarında çocuklar, imtihana hazırlanan çocuklar gidecek bu ders çalışma yerlerinde, bu şu anda yüzüncü yıldaki kitap kafemiz gibi veyahut da kütüphane gibi değil, rahat, sakin bir yerde derslerini çalışabilecekler. Diğer bir olayımız yaşlılarımızla ilgili. Bu da şu, yaşlı bakım merkezi. Yaşlandıkça doktor ihtiyaçları, bakım hizmetleri gittikçe artıyor. İşte gidecek, şekerine baktırabilecek, tansiyonuna baktırabilecek doktorlarımıza. Ön muayenelerini yaptırabilecek, yarası varsa pansuman yaptırabilecek. Böyle güzel bir merkez kuruyoruz. Ama şu anda bizim bir ünitemiz var çalışan. Bu da yatağa bağımlı hastalarımızla ilgili, yatağa bağımlı hastalarımızla ilgili ünitemiz. Bunlar gidiyor bu şekilde hastalarımızın evlerine, bunların banyolarını yaptırıyor, işte efendim bakımlarını yapıyor, erkeklerden işte berberler tıraşını yapıyor, yaşlı kadınlarla ilgili kuaförlerimiz var, yani yaşlı kadınlara ayrı bir bakım servisimiz var. Bunların her türlü hizmetini yapıyorlar, bize müracaat ediyorlar. on beş günlük, aylık, haftalık sürekli olarak ekiplerimiz bunları ziyarete gidiyorlar.
Ve diğer bir olay, benim en çok hoşuma giden olay, şu andaki balık pazarı mevkiinde yedi bin beş yüz metrekare bir yerimiz var. Burada çok güzel bir park yapacağız. Şu anda inşallah Ramazan'daki iftar çadırını oraya kuruyoruz. Sonra buraya çok güzel bir millet lokantası yapacağız. Karabük'e gittiniz bir öğlen vakti, işinizi gördünüz. Ya lokantaya da bir uğrayayım yemek yiyeyim dediğiniz zaman üç kap yemeği elli liraya yiyebileceksiniz. Benim en çok hoşuma giden proje bu yani. Yani vatandaş ya gitti oraya, ya şu anda çarşı merkezinde bir çorba altmış lira, yetmiş lira, elli lira. Bildiğiniz gibi zaten yani, yani yaşamımızı rahatlatmak için, emeklimizi rahatlatmak için suyu bedava yaptık, otobüs bedava yaptık. Bunlar devam edecek yani onlarla ilgili sıkıntımız yok. En önemli projemiz bin tane konut yapacağız. Ev sahibi olmak isteyen, bugüne kadar ev sahibi olamamış orta gelirli vatandaşlarımıza ödeme kolaylığıyla beraber bin tane ev yapacağız. Şimdi diyorlar ki, efendime söyleyeyim, yapılır yapılmaz tartışmalar var. Ki bu tartışmaları her beş yılda bir biz bunları gördük. Önce balık pazarındaki biliyorsunuz alt geçit battı çıktıyla ilgili bu tartışmalar uzun süreler devam etti. Ama ne oldu? Biz işte şükürler olsun yaptık. Sonra yüzüncü yılda bir geçit yaptık. Sonra köprüler yaptık. Ve böyle güzel bir yaşam içerisinde devam ettik. Şimdi hesap şu. Karabük Belediyesi'nin bu kadar zenginliği varken, bu kadar mal varlığı varken mesela Millet Bahçesi yapılıyor. Millet Bahçesi'nin içerisinde on altı tane dükkan yapılacak. Bakanla anlaşmamızda hem yeri verdik, hem bunlarla ilgili finansmanı verdik. Kartaltepe'deki araziyi, meydanında tapusunu bize verecek dükkanlarla ilgili. Şimdi bu kadar zengin bir belediyeyiz. Bakın. Karesi bile üç katı bizimdir. İş merkezlerimiz, arazilerimiz. Yaptıkları tek şey şu. Hiç bugüne kadar başarısı olmamış bir arkadaşımızı beş altı kişiyi birden idare etmenin hesaplarını yapıp Karabük Belediyesi'nin mal varlığını paylaştı. Yani biz bunun için zenginleştirmedik Karabük Belediyesi'ni. Problemlerimizi çözelim. Yarın ihtiyacımız olduğu zaman bu ihtiyaçlarımızı kullanalım diye zenginleştirdik. Bir akşamda altmış tane araba aldık. Ne oldu? Ulaşımı kökten çözmüş olduk Karabük'te. Ben şuna inanıyorum değerli dostlarım. Bize beş yıl daha vekaleti vereceğinize canı gönülden inanıyorum. Sizden beş yıl daha vekalet istiyoruz. Ve yaşam standartlarımızı bir kalite daha üstlere taşıyacağız. Bu saymış olduğum projelerle inşallah. Yani sizlerin gönül birliğini istiyoruz, oylarınızı istiyoruz. Bize desteklerinizi istiyoruz. İnşallah bunları bize vereceğinize de canı gönülden inanıyorum. Beni burada beklediğiniz için, misafir ettiğiniz için hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz var olun, sağ olun.
Aslında tır parkı değildi hesapları. Oradan işte rant elde etmek gibi. Herkes rant peşinde ya Karabük'te. Onların dertleri tır yapılsın yapılmasın falan değil. Yani buraların komple değeri düşecek şekilde planları vardı. Bunu da böylece bilin, bunu da söylemiş olayım. Ama ben bugüne kadar sanayimizle ilgili, bu sanayi diğerlerinden ilgili sizlerin her türlü arzusu, isteği ne varsa elimden geldiği kadar yaptım. Bu sanayi iki kere de asfaltladık. Bir kere de değil. O kadar büyük yol problemimiz yok, asfalt problemimiz yok. Camimizle ilgili bir sıkıntımız yok. Ha, burada asıl çözülmesi gereken hadise şu üst katlardaki geçici yapılmış olayların iki katın imar problemiydi. E bununla ilgili de başkan takip etmedi. Gel takip et dedi. Başka şeyler takip etti. Asıl çözülmesi gereken şunların düzenlenmesi. Önümüzdeki dönem bunları da takip edelim. Bunları da takip edelim. Sanayimizin hiçbir eksiğini bırakmıyorum. Yani ufak tefek peyzajlardan süsleyelim, daha da rahat bir şekilde yaşayalım. Hepinize kolay gelsin. Sağ olun.